Arkadaşlar, e, elimde olan bir cihaz da bu. Bu cihazın e, biraz kalın olduğunu düşünenler oluyor. Şöyle göstereyim. Bu cihazın kalın olmasının sebebi sağlamlığındandır arkadaşlar. Sadece şu paneli gördüğünüz sıfırı L E D panel altı yüz lira. Ee, o yüzden bu cihazın biraz daha e, pahalıya satmak zorundayım. Şöyle tasarımını da göstereyim. Üzerindeki desenlerle beraber. E, fiyatını bin üç yüz lira belirledim. Aslında e, piyasada daha pahalı ve işlemci olarak ve RAM olarak daha az, e, yani işlemcisi bir tık daha düşük, RAM'i bir tık daha düşük olan cihazlar var. Aynı model görmüştüm. bin altı yüz liraya falan koymuşlardı. Şöyle yapacağım. Şöyle bir geri gideyim, geri gideyim, geri gideyim. Şu oyunu bir kapatayım ilk önce. Bu oyun değil de benim şu oyunumu açmam lazım. Bu oyun bu arada e, orijinal bir oyun. E, iki bin altı yılında çıkmıştı. Ve dikkatimi çeken dün akşam oynarken oyunda ezan okunuyordu. Bir ezan sesi, yani sanki Arabistan'da geçiyor gibi bir şey. Buralarda bekletiyor. Diyor ki kaldığım yerden devam ediyor. Aslında benim e, biraz tek elle oynamak çok zor. Mouse'da tutmam lazım. Aparatım kırıldı bu arada. Şurada. Aparatım kırılınca böyle yapmak zorunda kaldım. Yani şöyle göstereyim. Yani bu oyunu ben rahatlıkla oynuyorum. Hatta birazdan Euro Truck'ı indireceğim. Euro Truck'la da deneyeceğim. Nasıl oynayacak diye. Ayarlar da full olması lazım. Full almıştım ayarları. Burada böyle yapıyoruz.
Central, screen off.
Televizyonu kapattık. Bu cihazım da böyle arkadaşlar. Çok da temiz bir cihaz. Kozmetik olarak hiçbir sıkıntı yok. Sadece bataryası yok. E, bataryayı alıp kullanabilirsiniz. Şarj aleti falan mevcut. Bir önceki videomda paylaştığım cihazda bu arkadaşlar. Şarj aleti yok. Kendi şarj aletimde kullanıyorum. Çünkü devamlı tetiklemiyor bu şarj aleti. Bunu arada sırada tetikliyor. Kendi şarj aletini almak daha mantıklı. Şimdi Windows e, Pro kurmuşlar. Ben bunu Windows ona çekiyorum. Windows onun Home'una çekiyorum. Daha rahat çalışsın diye.
Cihazlar için bilgi almak isterseniz videolarımı izledikten sonra bana yazabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Birçok e, cihaz daha gelecek. E, uygun fiyatlara alıyorum. Uygun fiyatlara da vermeye çalışıyorum ve ikinci el olmasına rağmen desteği de veriyorum. Yanımda olan bir abim daha var. Sağ olsun cihazları beraber temin ediyoruz. Maddi durumumuz iyi oldukça arkadaşlar. Maddi durumumuz iyi oldukça çok uyguna daha alacağız. İnşallah daha uyguna cihazlar da vereceğiz. Bu cihaz için bana ulaşabilirsiniz. bin üç yüz T L bir fiyatı var arkadaşlar. Dünkü kaldığım yerden devam ediyor. Aslında benim, e, biraz tek elle oynamak çok zor. Mouse'da tutmam lazım. Aparatım kırıldı bu arada. Şurada. Aparatım kırılınca böyle yapmak zorunda kaldım. Yani şöyle göstereyim. Yani bu oyunu ben rahatlıkla oynuyorum. Hatta birazdan Euro Truck'ı indireceğim. Euro Truck'la da deneyeceğim. Nasıl oynayacak diye. Ayarlar da full olması lazım. Full almıştım ayarları. Burada böyle yapıyoruz.
Central, screen off.
Televizyonu kapattık. Bu cihazım da böyle arkadaşlar. Çok da temiz bir cihaz. Kozmetik olarak hiçbir sıkıntı yok. Sadece bataryası yok. E, bataryayı alıp kullanabilirsiniz. Şarj aleti falan mevcut. Bir önceki videomda paylaştığım cihazda bu arkadaşlar. Şarj aleti yok. Kendi şarj aletimde kullanıyorum. Çünkü devamlı tetiklemiyor bu şarj aleti. Bunu arada sırada tetikliyor. Kendi şarj aletini almak daha mantıklı. Şimdi Windows e, Pro kurmuşlar. Ben bunu Windows ona çekiyorum. Windows onun Home'una çekiyorum. Daha rahat çalışsın diye. Cihazlar için bilgi almak isterseniz videolarımı izledikten sonra bana yazabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Birçok e, cihaz daha gelecek. E, uygun fiyatlara alıyorum. Uygun fiyatlara da vermeye çalışıyorum ve ikinci el olmasına rağmen desteği de veriyorum. Yanımda olan bir abim daha var. Sağ olsun cihazları beraber temin ediyoruz. Maddi durumumuz iyi oldukça arkadaşlar. Maddi durumumuz iyi oldukça çok uyguna daha alacağız. İnşallah daha uyguna cihazlar da vereceğiz. Bu cihaz için bana ulaşabilirsiniz. bin üç yüz T L bir fiyatı var arkadaşlar. Cihazımızın özelliğine bakacak olursak hemen yazalım. Dell Inspiron N elli otuz, zaten önceden de bakmışım. Hemen gelelim. Evet, ince hesap. İnce hesaba bir bakalım. Bakalım burada ne diyor.
Geldim arkadaşlar. Şimdi Intel Pentium iki gigabayt RAM diyor. Hayır, dört gigabayt RAM var benimkinin içinde. üç yüz yirmi doğru. on beş nokta altı e, ekran boyutu var. Şimdi şöyle yapalım. İşlemci modeli T dört bin beş yüz, benimki T altı bin beş yüz e, seviye yükseltmiştik. İşlem cihazımız, işletim sistemimiz Windows on, sistem belleğimiz iki değil dört, sabit diskimiz evet doğru, ekran kartı hafızası bir gigabayt, ekran kartı Intel H D Graphics'e ait. Ee, optik D V D writer'ımız var, ekranımız L E D, bunu söylemiştim zaten, on beş nokta altı. Ee, Bluetooth'umuz yok, parmak izi okuyucumuz yok, kart okuyucumuz var arkadaşlar. Cihazımızın özellikleri de bu şekilde, gerçekten çok da temiz bir cihaz. Bence çok uygun. Ha, fiyat araştırması yapabilirsiniz. Ben bakmıştım, bulamamıştım ama e, bir daha bakayım iki dakika istiyorsanız. Fiyat. Sahibinden bir bakalım. Bu değil, bu değil, bu değil. Bunlar çok eski. Yani şu cihaz mesela e, Intel Core iki iki gigabayt RAM'lı dokuz yüz elliye koymuş. Hem de yeni koymuş on yedi Şubat'ta. bin yüze koymuş. Çift çekirdek demiş, üç gigabayt. Yani benim bir önceki videomdaki cihaz bundan daha iyi. Öyle söyleyeyim. Sony Vaio'nun. Ee, ve daha temiz. bin yüz. Ben cidden bayağı uyguna koyuyormuşum ya. N elli otuzu göremiyorum şu an ama. Bu da değil. Evet, benim bu Dell N elli otuzu çok fazla piyasada göremiyorum. Zaten bir tane görmüştüm. T dört bin beş yüz işlemcili iki gigabayt RAM'liydi. Hani bin altı yüze koymuştu. Ben şaşırdım. Hem dört gigabayt hem T altı bin beş yüz işlemcili benimki ve ben bin üç yüz bin dört yüz arası bir şey düşünüyorum. Tabii elli T L'de indirim çekim var. Unutmayalım. Takip edenlere tabii ki YouTube veya Instagram hesabımdan takip ederseniz sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi akşamlar.